Kuzey, Ömer Poyraz'da kaldık. Şimdi onun kuşunu inceleyeceğiz. Bak burada kuşları varmış onun. Yavrulamış. Değil mi Ömer? He?
Anne bir var.
Yavrusu mu oldu Ömer?
Evet ama limonun bir eksiği var. Limonun bir eksiği var.
Kuşlarının ismi ne? Kuşların ismi ne?
Maviş ve limon.
Maviş ve limonmuş Kuzey.
Aa, o an bir tilki geldiydi. Hani limon diye bir işte köpek vardı, hiç saldırmıyordu.
Evet. Şimdi yakından bakalım. Burada balıkları var. Ne kadar güzel baksana.
Anne ben Enge biliyor musun?
Akvaryumu varmış.
Enge biliyor musun?
Bakar mısın?
Bak.
Evet.
Bir gün büyük balık bizdeydi. Babam almıştı.
Evet. Ha.
Sonra anne yavrularım nerede? Öyle yakalayınca onlar bir dedi.
Bakın.
Sonra o kabukları çıkınca öldü.
Evet. Bakın ya. Evet bakın bakın yavrularını. Ya bunların da yavruları var değil mi Ömer?
Evet. Bak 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 geliyor.
Nerede saklanıyorlar mı içeride? Bak bak o küçük taşın altında saklanıyor bak görüyor musun?
Bak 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 geliyor, gördün mü?
Kuzey.
Annem yavru kuşlara bakmak istiyor.
Şu ne kadar güzel renkleri var görüyor musun balıkların?
Çok güzel.
Kayıp balık Nemo mu var acaba burada?
Çok güzel. Aa, Yılmaz.
Kuzey bak şuraya saklanıyor.
Ne?
Ay balık.
Aa evet. Salak mısın? Çık.
İşte Kuzey. Şimdi
Aa, suda bir tane daha saklanmış.
bakayım. Evet.
Şöyle.
Şimdi Maviş'in yumurtasına bakalım tamam mı? Durun oraya çıkalım.
Mavi. Ben
Maviş merhaba. Merhaba. Çıkış.
ya ben yapacağım bunu.
Evet şimdi bakalım yumurtasına.
Kapanıyor. Kapanıyor.
Yumurtası burada. Odası var.
Çekilin. Kapanıyor.
Aa, bekle, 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 bekle.
Bakıyoruz çok yavaş.
Kaç Uras.
Ah, annesi burada.
Uras kaç, kapanıyor. Uras kaç.
Aa.
Bakın yumurtalarına.
Çık bunun üstüne Uras hemen.
Annesi de burada. Görüyor musunuz yumurtalarını?
Aa.
Çok tatlı. Annesi onları sıcak tutuyor.
Nasıl? Be.
Evet, sorun yok, sorun yok.
Hadi.
Evet.
Ya çekil çekil, altına boğulursun. Yok sana.
Bak annesi tekrardan odaya girdi. Ne kadar enteresan.
Hadi.
Maviş.
Biraz bak. Biraz.
Ay, ay, ısırıyor. Ay, ay.
Arkanda, arkanda biraz. Biraz bak. Nerede? Bak yerde.
Tamam.
Ya, benim koca kafam nerede?
Odada o sıcak tutarken yavrularını, Maviş de ona yemek getiriyormuş.
Bir patlattım sana gördüm.